Bir varmış bir yokmuş. Memleketin birinde bir töre varmış. Her şey töreye uygun yapılırmış. Buna göre elden ayaktan çekilip üretim dışı kalmış yaşlılar ücra bir köşede ölmeye bırakılıyormuş. Töreye uymayanlar ise ceza olarak yaşamdan koparılıyormuş. Uygulama öylesine katıymış ki buna karşı çıkmak kimsenin aklının ucundan bile geçmiyormuş. Bu ülkede bilge bir adam ve onun babasını çok seven bir oğlu varmış. Adam belirli yaşı aşınca oğlu onu sırtlayıp ormanın derinliklerinde bir yere getirip bırakmış. Tam dönecekken, "Baba, şimdi nasıl geri döneceğim? Ormandan çıkışı nasıl bulacağım?" diye sormuş. Babası, "Oğlum," demiş, "sen beni sırtından taşırken ağaçlardan kuru dalları koparıp geçtiğimiz yerlere bıraktım. Onları izleyerek yolunu kolayca bulursun." Oğul içinden bu adama kötülük yapılır mı diye geçirerek koyulduğu yolculukta kuru dallar sayesinde kolayca evine ulaşmış. Babasının ormanda açlık ve susuzluktan ölmesine gönül razı gelmediğinden töreye yasaya aldırmaksızın yiyecek içecek götürmeye başlamış. Günler günleri kovalarken oğul her gidişinde babasını ülkede olup bitenlerden haberdar ediyormuş. Bir gün tellallar yola dökülüp her kim tokmaksız davul çalmaya başarırsa hükümdarımız onu vezir yapacak diye bağırmaya başlamışlar. Oğul bunu babasına iletince yaşlı adam, "Bundan kolay ne var oğlum?" demiş. "Davulun içine arı doldur, hükümdarın huzuruna çıkınca davulu yuvarla yeter." Oğul da bunu yapmış ve vezirliği kapmış. Doğal olarak bunu babasından öğrendiğini de kimseye söylememiş. Günler geçmiş, devran dönmüş, tellallar yine yollara koyulup her kim külden urgan yapmayı becerirse padişahımız ona sadrazamlık verecek diye duyurmuşlar. Tabi oğul yine babasına koşmuş. Bilge, "Oğlum, urganı taşa koyar üzerine gaz yağı döküp tutuşturursun. Al sana külden urgan" demiş. Böylece oğul sadrazamlık mührünü bu kez de kimseye kaptırmamış. Bir süre sonra yine bir duyuru yapılmış. Her kim kağıtta ateş taşırsa hükümdarımız kızını ona verecek. Koca ülkede hiç kimse çözüm bulamayınca oğul soluğu babasının yanında almış. Bilge ona da çözüm bulmuş. "Çok kolay oğlum. Kağıttan bir fener yapar, içinde de mum yakarsın. Al sana kağıt içinde yanan ateş." Oğul bu sınavı da başarıyla geçince padişah, "Sen bunları kendi aklınla çözemezsin. Sırrını açıklarsan hem kızımla evlendireceğim hem de hiçbir ceza vermeyeceğim" demiş.
Babasını çok seven kadir bilir oğul da her şeyi açıkça anlatmış. Padişah dikkatli dinledikten sonra, demek ki yaşlarımızın beden güçlerinden değilse bile akıl ve deneyimlerinden yararlanabilirmişiz diyerek töreyi kaldırmış. Ege bilgesi değerli yazar Şadan Gökova'nın anlattığı masaldan çıkaracağımız pay büyük filozof Immanuel Kant'tan gelsin. Yaşlanmak bir dağa tırmanmak gibidir. Çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ama görüş açınız genişler. Ayrıca güzel yaşayanlar güzel yaşlanırlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.